Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor, beni yaralı yaralı bırakıp gidiyor. Bir günah işledim, affet Tanrım beni. Ümitsiz bir aşka kaptırdım kendimi. Bir günah işledim, affet Tanrım beni. Ümitsiz bir aşka kaptırdım kendimi. Cehenneme döndü yaşadığım günler, öyle bir yaktı ki, öyle bir yaktı ki, savurdu küllerimi. Cehenneme döndü yaşadığım günler, öyle bir yaktı ki, öyle bir yaktı ki, savurdu küllerimi. Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor, beni yaralı yaralı bırakıp gidiyor. Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor, beni yaralı yaralı bırakıp gidiyor. Şimdi ben çaresiz, şimdi ben kimsesiz, hayatımı çaldı, çaldı sessiz sessiz. Şimdi ben çaresiz, şimdi ben kimsesiz, hayatımı çaldı, çaldı sessiz sessiz. Hep çekecek miyim bu acı kaderi? Uçurumlardayım, uçurumlardayım, tutan yok ellerimi. Hep çekecek miyim bu acı kaderi? Uçurumlardayım, uçurumlardayım, tutan yok ellerimi. Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor, beni yaralı yaralı bırakıp gidiyor. Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor, beni yaralı yaralı bırakıp gidiyor. Bir günah işledim, affet Tanrım beni. Ümitsiz bir aşka kaptırdım kendimi. Cehenneme döndü yaşadığım günler. Öyle bir yaktı ki, öyle bir yaktı ki savurdu küllerimi. Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor, beni yaralı yaralı bırakıp gidiyor. Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor, beni yaralı yaralı bırakıp gidiyor. Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor, beni yaralı yaralı bırakıp gidiyor. Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor, beni yaralı yaralı bırakıp gidiyor.
Neden hala gelmedi? Yoksa saatini mi şaşırdı bu göt veren? Hani saati olmazsa en azından birine sorar amın çocuğu. Cebimde bir lira desen yok. Ne yapayım şimdi? Diş mi sıkayım meyhaneciye? Dişle sıkılmaz ki meyhaneciye. Adamda at yarrağı gibi yarrak var. Bana bir girse vallahi on gün oturamam. <sighs> Aynı kafadandık. Aynı kızlara takılır, aynı kişilere verirdik. Aynı cigaraya takılır, aynı okuldan da beraber atıldık. Ya bir kıza sulandım, pas vermedi. <sighs> Dedim hanımefendi sizi sikebilir miyim? Sanki kötü bir şey demişim gibi gitti beni şikayet etti. Okuldan atıldık. Bir tek askerde ayrıldık. Duydum ki Rıza askerde ibni olmuş. Gelene gidene veriyormuş. Koçum benim.
Karpuzları büyüttük. Neredesin Rıza? Ah ulan Rıza. Ah ulan Rıza. Rıza geberdi dediler. Öyle hoşuma geldi, öyle hoşuma geldi. Nasıl öldü Rıza? O zalim tabutun tahtalarını Rıza'ya nasıl giydirdiler? Hadi tamam da o karpuz gibi götü nasıl girdi tabuta? Ah ulan Rıza. Ah amına koydum çaktımın çocuğu. <laughs> İyi de şimdi ben sensiz ne yaparım? Ben kime saksafon çaktırırım? Kim yalar benimkini sen olmazsan Rıza?
İçinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim.